Uzun kılıçla mı başlayalım? Doran kalkanıyla mı başlayalım? Bu adam dürter mi bizi o kadar? Bence dürtebilir. Dürtebilir. Doran kalkanıyla başlayalım. İlah Sindiren gideceğim ilk item. İlah Sindiren, Nashor, Sorcerer Bot vesaire. AP gideceğiz yani. Ama Illaoi Viego için İlah Sindiren bayağı iyi olur bence. O yüzden İlah Sindiren rushlayacağım ilk item. 3 tane AD olmasaydık bu oyun AD de gidebilirdik ama yani tek AP'miz Kartuş, o da support. Ne kadar hasar çıkartabilir tek başına. O yüzden AP rushlayacağız bu maç. İlah Sindiren'den sonra. O herifin ligi neydi? Grandmaster 610 puanmış. Ve musibet başlamış. Abi challenge olabilecek misin sence? Tabii ki olacağım. Ya bu da soru mu? Ya bırak. Ah be abi. Ah be abi. Ananı s**eyim ama. Urukları. Hay koyayım. Kaybettiğim farma gel ya. Gerçekten mi? Hay. Oğlum öldün vuruyorsun. Abi herif 7 level oldu. 7 level. 7 level ne ya? Kanka öldür. Öldün mü, ölmedin? Zar zor kesti ha. İyi bari öldürmeden şey yaptık. Ya benim ultim olduğu sürece adam bizi kesemez ya. Çok zor yani. Kanka hasar yesene. Cık, sen ciddi misin ya? Aa, ölmedi ya. Nice. Rex'e iyi oynuyor bence de. Umarım late game'de bir işe yarar. Öldür kanka şunu.
Two parts threat. Or is it the other way around?
Baronu kazandıran TP derler buna. Ya Elvin TP yazsanız hadi. He? Elvin TP. Oh my god. Holy moly shit. Inting. An. Alan. Aa, Zhonya basamadım. Basamadım. Neyse kesti, bayağı word oldu. Abi gerçekten mi ya? Bitirebiliriz lan dümdüz. Sanki değil mi? Bitirdik bitirdik. Easy peasy. Bu ne? Herifte 37 milyon Ekko var lan. 37 değil la, 7 milyon. Harbi mi ya? Benim 7 milyon Ekko şey katam yoktur bu arada ya. Bu adam bayağıdır oynuyor. Mısır gevreği yiyerek 7 milyon Ekko'yu. Gerçi şimdi adam bizi ezerse olmaz da. Adamın nick tanıdık geldi, yayıncı falan mı yok? Bu adam zaten herkes tarafından tanınıyor ya. Bayağı taş taşlı bir OTP. Herkesin maçına geliyor zaten. Alo? Alo? Mayday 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 mayday. Oğlum herifi kestik lan. Ama tam o sırada yayın gitti. Mükemmel mükemmel oldu abi. Kanka öldür öldür ananın ya. Az önce nasıl kestim? Bu adam Kha'Zix'e dalıyordu. Ben de gittim yardım ettim, öldürdük. Herife bak, itemlere bak ya adamın. Bitti abi bu oyun. Tek Q ile tüm wave'i itebiliyor adam ya.
Güzel. Takım 31'de galiba. Neyin artistini yapıyorsun ki? Neyin artistliğini yapıyorsun? Gidelim bakalım buraya. Bir şeyler alabilecek miyiz? Öldür onu. Yemek söyledim 80 lira tuttu bu. Oğlum ne söyledin lan Emirhan? O ne amk? Gerçi her şey pahalı şu an ya. Basit bir burger bile o kadar para yani. Woohoo! Abi şaka mı bu? Ya gerçekten mi ya? Ay. Hadi kanka bir tane ulti tutturabileceksin hadi. Yok tutturamadı. Ekstra 2 de gitti arkadaşlar. Hayırlı olsun. Harika bir gameplay ya. Ezik, ezik köpekler ya. Yemin ediyorum gram mı oyun bilmez abi insan. Yani senin flash'ına gerek yoktu kanka ama olsun.
Tamam, benim iki tane potum var. Onu bastık, sıkıntı yok. Birazdan canı fulleriz. Adam da iki tane pot bastı gerçi de. Onunki doldurulabilir iksir. Daha az can dolduracak. Tamam, lane yine bana pushluyor. Bu bayağı iyi. Benim daha bir tane daha potum var. Onu daha kullanmıyorum. Ah, oğlum bir auto atak vurdurmadı herif ya bana. Aslında matchup o kadar zor değil. Adamın girdiği ürünler çok pasif ürün olduğu için kolayca yenebiliyorum lane'i. Ama tabii late game'de ne olur onu bilmiyorum.
You have slain an enemy. An ally has been slain. Shut down.
Neye göre item tercihi yapıyorsun? Yani karşıya bakıyorum. Roket kemer olur mu diye, olmaz diyorum. Vadi Aran da olmaz diyorum. Biraz sindiren mantıklı geliyor çünkü tank, bu da tanklaşacak bayağı. Aslında birazcık karışık. Nice. Lan bir bırak koyayım. Dakika 11'de Divine Sunderer'ı bitirdik arkadaşlar. Şimdi Nashor'a gideceğiz. Sorcerer botu belki alırım, belki almam, bilmiyorum. Ay, klasik Draven main ya, yemin ediyorum. O kadar klas bir Draven main ki artık şaşırtım ya. No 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 no. <laughs> Ya nereye kaçıyorsun? Kendine mi bastın ultiyi gerçekten? Base matchup'ına ufak bir tüyo verir misin? Build olur takas konusunda. Yani uzun kılıçla başlıyorum ben genelde. Adamı kesmeye yönelik oynuyorum. 2 level'da falan dalıyorum direkt. Veya 3 level'da. Ya adam skill'lerini harcamasını beklemen lazım ama. Yani hızlıca seni atabiliyor E'siyle. O kadar da zor matchup değil ya. Birazcık iyi oynaman lazım.
Will know what I'm capable of.
Ya ananın <laughs>
No.
Kanka ultim bitsin artık be. Help me.
Ally has been slain.
Abi kafayı yiyeceğim. Kanka Q tuttur. Please. Bir tane bile Q tutturamıyorsun bakayım ya. Bu ne abi? Şuraya niye bakan yok ya? Gerçekten salak mısınız nesiniz lan?
An enemy has been slain.
Çalardı bu arada ya. Biraz daha erken atmasaydı öyle W'sunu bekleseydi. <clears throat>
An ally has been slain. Shut down. An ally has been slain. An enemy is unstoppable.
Ya buraya gel, buraya gel.
An enemy has been slain.
Kanka gelsene buraya ya.
You have slain an enemy. Shut down. Enemy is godlike. An enemy has been slain.
Ölme lan. Kaç.
An enemy has been slain. Shut down.
Bravo oğlum. E kaçsanıza ananızı Aa trolledi. Aa. Ama işte çok hızlı.
You have slain an enemy.
Nice.
Yok abi. Zhonya bassam da adam üstüme trap atacak zaten. Abi herifler Q'mu tutturamıyor ki. Hiçbir şey tutturamıyorlar. Abi Urgot ultisini tutturamıyor. ZQ tutturamıyor. Ha yaşadı lan galiba. Yok. Abi bu Caitlyn çok fazla vuruyor ya ama.
Has been slain. Ally has been slain.
Ama öl ya. Ama öl öl ama. Abi herifin ultisi var, atmıyor lan. Dalga mı geçiyorsunuz lan? Bu nasıl oyun? Harika abi. Hadi kanka.
Down.
Abi Trine sıkıntı ya. Sürekli adam sağdan soldan ittiriyor ya. O sıkıntı. Trine olmasa 5v5'leri kazanacağız. Sürekli side lane'lerde adam. Yani en azından şu herifi kesebilirsek yine win. Ama zor yani.
Has been
Bakayım, ödüm koptu.
An ally has been slain.
Abi hadi ya. Şunu öldürün. Onu da öldür. Lütfen. Aa, oyun niye bitmiyor hocam? Hepsini kesiyoruz, oyun bitmiyor. Bu herifin G'yi gelmiş. Sıçtık gibi.
Enemy has been slain.
Bitirebilir miyiz? Lütfen bitirelim oyunu.
An enemy has been slain.
Nice. Bitir oyunu, bitir. Hayt. Zor. Ananı. Bitir oyunu. Ah, gidin koduklarım. <laughs> Çok çok stresliydi yine ya. Bakalım kaç K sarmışız. Evet, 70K sarmışız.
Brick, I built these walls, now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.